Artık yalanlarımı duvarlara yazmak yok. Sen beni hangi yüzle arıyorsun?
Bana bak, bana acil bir tekne lazım. Bunu ayarlamak da sana düşüyor.
Ne teknesi ya? Benim elimde olsa seni bulup Poyraz'a kendim teslim ederim.
Eğer ben yanarsam sen de yanarsın. O yüzden evet, adadan kaçmama yardım edecek kişi sensin Haziran.
Etmeyeceğim, tamam mı? Tehditlerinde hiçbir işe yaramıyor çünkü kendim gidip şimdi Poyraz'a her şeyi anlatacağım.
Sen onun için özel bir kadınsın. O yüzden bana karşı gösterdiği öfkenin bin katını sana gösterecektir.
Ne olursa olsun.
Eğer seni affedeceğini düşünüyorsan aptalsın Haziran.
Ya bak, Poyraz ilkokuldayken harçlığını bölüşürdü bununla. Ali'ye babaanne iki tane beslenme çantası hazırlardı. Biri Poyraz'a, biri de Hakan'a. Nankör.
Ya belki kompleks yapmıştır yani. Ne bileyim. Ya da böyle travmaları falan vardır.
Ya bak ben veya Poyraz onu bir bulayım. Ona öyle bir travma geçirteceğiz ki bir daha aşamayacak.
Ben başka bir şey demeye çalıştım ama sen bunu şiddet tarafından okuyorsun.
Ya kızım, beraber büyüdüğümüz çocukluk arkadaşımız Poyraz'a kazık attı ya. Gerçi senin arkadaşın da Poyraz'ı sattı ya.
Bak Haziran'a da yani oraya gidip batıracağın adam kötü biri dediler. Ya bütün ada halkı ondan nefret ediyor dediler. Onu da kandırdılar. Ya o da bu olayda bir kurban.
He he, kurban.
Bak he he deme bana.
He he.
Bana bak. Haziran iyi birine kötülük yaptığı için kariyerini riske attı. Sırf Poyraz'ın kredilerini ödemek için, bu durumları düzeltmek için canını dişine taktı ya. Ben kardeşimi hiç kimseye ezdirmem.
Ben de kardeşimi kimseye ezdirmem.
Öyle mi?
Öyle.
Kavga sonrası aşk dedikleri bu olsa gerek.
Galiba.
Güzelmiş.
Çok. Ama biz yine de bunu böyle çok yapmayalım, tamam mı? Yani ben öyle didişmeyi, kavga etmeyi falan hiç sevmiyorum. Yani ben dram sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Biz ne yapalım biliyor musun? Bir daha Poyraz'la Haziran hakkında konuşmayalım.
Aynen yani gereksiz yere çok pis geriliyoruz.
Yani böyle tarafları koruyalım derken neredeyse bizim ilişkimiz başlamadan bitecek.
Tamam bak bu meseleyi burada kapatıyoruz. Ne Poyraz ne de Haziran kelimesini biz birbirimize telaffuz etmiyoruz. Tamam mı?
Söz mü?
Söz. Ee, ne konuşacağız şimdi?
Yani ne bileyim böyle mesela son izlediğin filmi, böyle sevdiğin müzikleri, okuduğun kitapları falan. Öyle şeyler işte. Ya da böyle boş zamanlarında ne yapmayı seversin?